Ya ne yapayım? Yapma. Bak mikrofon bunu tuttum. ये थोड़ा सा ज्यादा ऐसे हो गया।
Ben dışarı çıkayım mı? Muhammed Emre. Elimizde olsa size daha neler neler alırız ama işte. Çocuklar böyle şeylerle çok mutlu oluyorlar. Sarbi gilla karana. Lercu. Lercu. Herkese selamünaleyküm. Merhabalar. Bugünkü yepyeni videomuza hoş geldiniz.
Sen neredesin?
Sürpriz Rana.
Ne sürpriz.
Bizim tüpümüz bitmişti. O yüzden Rana tüp doldurup geldi. Muhammed Emre merhaba. Merhaba Muhammed Emre. Kızlar bu arada şeye gitti, kursa gittiler. Rana Bey sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sen
Rana Bey şunu bir tutar mısın? Benim ayaklarıma tutunuyor da.
gel. Gel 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 gel. Kim geldi, kim geldi?
Muhammed Emre'ye şu anda banyo yaptırdım yine.
Bu üçüncü banyo.
Tişörtünü falan giymedim.
Bu üçüncü banyo.
Oy. Hava çok sıcak ama gerçekten yani dün akşamdan beri gözümüze uyku girmedi.
Gel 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 gel. Gel. 1, 2, 3.
Neden girmedi onu söyleyeyim. Saat dün akşam 11'de elektrikler gitti, saat 2'de geldi.
Ya.
Ondan sonra sabah yine 5-6 civarı gitti, saat 9'da geldi. Ondan sonra 9'da yeniden gitti. Saat 12 gibi geldi. Yani şu anda da hatta elektriğimiz yok. Görüyorsunuz zaten. Yani çok sıcak gerçekten. O kadar nem var ki çocuklara sürekli banyo yaptırıyorum. Yine de o hal. Hiçbir değişiklik yok. Dün çocuklar biraz havuza gitmişti. O yüzden mutluydular. Ama havuzda ben video izledim. O kadar kocaman kocaman adamlar var ki Rana. Bir daha götürme onları.
Ama kaç gün oldu onlar diyorum gideceğiz baba getirmeye.
Bakteri kaparlar. Bir kere heveslerini alsınlar diye getirdik ama işte. Rana sen bugün ne kadar uyumlu giyindin.
Ne yapayım?
Senin pijamanla tişörtün ne kadar birbirine benziyor.
Oo. Ya ben hiç düşünmedim.
Takım gibi giyindin. Ama güzel gözüküyor.
Bu arada yani bu çocuklar için Neslihan geliyor. Yani şey al evde yani.
Çocuklara bir tane evde hani büyük olmasa da yüzme havuzu gibi oluyor ya, hani evde şişiriyorsunuz, içine su koyuyorsunuz. Dün akşam videoyu izleyince dedim ki Rana bu böyle olmaz yani, çocukları oraya bir daha götürme sakın. Dün akşam videoyu kapatırken dedim ki çocukları arada sırada bir göndereceğim ama videoyu izleyince bütün fikrim değişti. Bakın.
Böyle.
Bunun içerisine su koyarız. Çocuklar oynarlar hep beraber. Firuze ile Fatma zaten. Muhammed Emre'ye ben leğene su koyuyorum her zaman. Az önce de kendi banyo yaptı Muhammed Emre yeniden.
Yani evde böyle bir çözüm bulabildik. Hava çok sıcak. 42-43 derece. Hindistan'da dün akşam haberleri izledim Rana. Hindistan'da 45-50 kişiye yakın insan ölmüş, vefat etmiş.
Ha,
Sadece sıcaklık yüzünden. Otopsi raporları çıkmış. Sıcak yüzünden ölmüşler. Yani Rabbim yardımcımız olsun.
ben de duydum.
Ne diyeyim ki zaten Karachi'de deniz şeyi var. Deniz kasırgası var. Pakistan'da bu aralar çok fazla havalar değişik.
Yani her zaman böyle oluyor.
Hem de Hindistan bize çok yakın biliyorsun değil mi?
Benim de evet yani en fazla bir saat.
Nereden baksan 35 ya da 45 dakika falan.
Bu kadar.
Yani oradaki insanlar öldü, bize de bir şey olmasın ya.
Yok.
Ama Rana yemin ederim bak gerçekten Allah görüyor, çok sıcak yani. İsterseniz Pakistan'ın hava durumuna bakın. Ama baktığınızdan daha da fazla sıcak. O kadar nem var ki banyo yapıyorsunuz hemen geliyorsunuz.
Ben bugün ben banyo yaptım.
Rana banyo yaptı şu anda. Daha 10-15 dakika oldu.
Şimdi bakın.
Yine Rana ter içinde.
15 dakika.
Rabbim yardımcımız olsun.
Herkes.
Bugün yemek yapmayacağım bu arada. Dün yemek yapmıştım. Her gün her gün de ocağın başında yemek yapmak çok zor ha.
Sen bana bir şey dedin, bir şey al.
Sütlü tatlı dedim yapayım bugün. Çocuklara bir değişiklik olsun.
Tamam ben aldım.
Çocuklar çok seviyorlar. Soyunca yiyorlar. Muhammed Emre'ye de az önce muz yedirdim. <laughs>
Bak öyle.
Muhammed Emre. Aşkım sen daha yeni banyo yapmadın mı? Ha? Muhammed Emre? Anneanne nerede? Anneanne?
Senden ne?
Anneanne?
Tamam ben alayım o zaman.
Bir kilo süt al Rana. Bir de bir paket şey al. Şehriye mi diyorlar ona? Şehriye, evet. Şehriye al. Sütlü tatlı yapalım. Sen açsın değil mi şu anda, sana ekmek yapacağım.
Evet ya.
Biz yemiştik, Rana biraz geç kalktı. Çünkü dün akşam biliyorsunuz elektrikler yoktu falan. O yüzden Rana sürekli bataryayı tak, bataryayı tak, kalk, uyan, kalk.
Ben yardım ediyorum.
Yani perişan oldu. Biz önceden kahvaltı yaptık, Rana yapmadı daha. Yarın inşallah gideceğiz konsolosluğa. Bugün telefon geldi.
Ha.
Sabah ben uyurken aradılar beni. İşte ücreti istiyorlar evlilik tescili için. Ondan sonra iki tane küçük fotoğraf istediler. Bir de bana bir belge vermişlerdi.
O daha orada da gideceğiz. Fotoğraf çekeceğiz.
Rana telefondan çekemez miyiz fotoğraf?
Ama çekeceğiz ama burada 5 dakika sonra veriyorlar.
Tamam çektiririz de ben bir makyaj mı? <laughs>
Makyaj mı? Bir tane senin, bir tane benim.
Rana bu halimle mi çektireyim? Evet.
Bir de bana bir dilekçe vermişlerdi onlar. Evlilik tescili dilekçesi. Onu dolduracağım. Yarın saat 2:30 gibi bizi bekliyorlar Rana. Evet, biz 2'de kalkıyoruz ama 2:30'da bekliyorlar.
Tamam. İyi zaman, iyi o zaman, iyi vakitte bekliyoruz.
11, evet abla o şekilde dedi bana, yarın 2:30 gibi gelin dedi. İyi yani, en azından 11-12 gibi kalkarız, hazırlanıp gideriz. Ondan sonra cuma aile cüzdanı vereceklermiş bizlere inşallah. Evlilik cüzdanı.
Aile cüzdan biraz çok
Bilmiyorum, maliyetli dediler ama öğreneceğim inşallah yarın. Ne kadar tutuyor diye. Ama onu almazsak resmi nikahımızın hiçbir şeyi olmaz, kanıtı olmaz.
olacak ya, alacağız inşallah, o hallolur ya, yavaş yavaş.
Alacağız yani, alacağız inşallah. Dua edin bizler için.
Var olasın ya siz, var olasın.
Var olun. Rabbim sizlere sağlık, sıhhat versin. Bizleri izleyenlere buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Destek olanlara Allah razı olsun hepinizden.
Herkesten teşekkür ediyoruz. Yani çok güzel yorumlar da yazıyorsunuz.
Rabbim hastalara şifa, dertlerinize deva versin inşallah.
Ondan sonra yani öyle yorumlar yazıyor, biz artık kafada takmıyoruz.
Yani bizim gönlümüzü ferah tutuyorsunuz gerçekten de. Ranacığım uzatmayacağım çünkü çok sıcak.
Çünkü çok uzattı.
Sonra görüşelim elektrikler gelince, hem de ben Rana'ya yemek hazırlayıp vereceğim. Hadi o zaman sonra tekrardan görüşelim. Evet, benim prenseslerim geldiler kurstan.
Abi.
Şimdi havuzun içine giriyorlar.
Abi. Ne?
Saçlarınızı atsaydınız. Muhammed Emre'ye bak, Muhammed Emre'ye. Muhammed Emre kızlardan daha çok eğleniyor. Pony nikalo. अच्छा नहीं? आज निकालो.
Başları बैठ के निकाल देना। Bakın bakın girdi mi içeri?
<laughs> Balık denize düştü. Muhammed Emre. Elimizde olsa size daha neler neler alırız ama işte. Çocuklar böyle şeylerle çok mutlu oluyorlar. Sarbi gilla karana. Lercu. Lercu.
Bu arada su aldım ben.
Süt ve tatlı. Sütü dolaba koydum, tatlı da burada. Bu arada hamurum bozuldu.
Daha akşam hamur yoğurdum. Hepsi bozuldu. Ben de böyle tavanın üstüne biraz pişirdim. Şimdi yeniden hamur yoğurdum. Sırf sıcaktan dolayı. Elektrikler sürekli gittiği için. İşte kanıtı. Evet, çocuklar banyodan çıktılar. Yüzdüler, çok eğlendiler bu arada, onu söyleyeyim. Bundan sonra artık evde bu şekilde oynayabilirler. Şimdi ben tatlımı yapacağım. Çocuklar çok sabırsız. Açtım paketi çünkü hem telefonu tutuyorum hem de yapacağım. Şehriye, ondan sonra 1 kilo sütüm var burada. 2 tane de böyle sütün içine atacağımız şeyden var. Bunları buraya koyayım, o zaman başlayalım. Bu arada yeni tenceremde ilk defa tatlı yapacağım. Daha önce yemek de yapmadım. Düdüklü tenceremde yapmıştım mercimek yemeğimi. O çabuk oluyor. O yüzden bunda hiç denemedim. Şimdi ilk defa bunda yemek yapacağız. Yemek değil de tatlı daha doğrusu. Şimdi birazcık böyle sıvı yağ atıyorum içine. Çok da fazla atmıyorum, çok yağlı olmasın diye. Muhammed Emre uyudu bu arada. Rana da namaz kılmaya gitti. Akşam namazını kılacak. Şimdi birazcık bunları kavurdum bu şekilde. Birazcık böyle kahverengi haline gelsinler. Ondan sonra şekerini atacağım. Biraz daha kavuracağım ve sütünü ekleyeceğim. Ondan sonra pişmesini bekleyeceğiz. Zaten daha önce gösterdiğim tariflerden birisi. Ne zaman yapsam sizlere biraz biraz gösteriyorum. Bugün de böyle birazcık göstereyim dedim.
Evet, biz gidiyorsunuz. Nereye gidiyoruz?
Yarın için biliyorsunuz 2 tane fotoğraf lazım dedim. Fotoğraf çektirmeye gidiyoruz. Muhammed Emre de uyandı. Ben de hazırlandım. Rana da hazır.
Çocuklar zaten hazır.
Çocuklar zaten önceden hazırdı her zamanki gibi.
Her zaman.
Eve gelince çok işim var. Daha ütü yapılacak, bulaşık yıkanacak her yerde bugün. Ben de anlamadım, kafam çok karışık. Çünkü dün akşam rahat bir şekilde uyuyamadığım için bütün gün böyle anlamıyordum hiçbir şey. Hani nereden başlasam, neyi yapsam falan.
Bu arada yeni elektrik gitti ya.
Şu anda yine elektrik yok. Her gün her gün işte bizi bu şekilde maalesef perişan ediyor elektrik.
O zaman gidelim. Evet, biz şu anda geldi burada fotoğraf çektirmeye. Burada stüdyo var. Dur. आप side पे हो जाओ. आप side पे हो.
İyiydi.
Evet. Şimdi bu abi fotoğraf çekti. बच्चों side पे हो जाओ. Sen iyice bak.
Tamam böyle.
Güleyim mi?
Gülme. Sert bir o.
Dur bir dakika, ciddi olayım.
Tamam olur. छोड़ दो उसको। Wow. İyi geldi.
Şimdi Rana hazırlanıyor biraz. Tamam Rana, o kadar düğüne mi gidiyor?
Düğüne yani bu fotoğraf biraz önemli.
Aile cüzdanına koyulacağı için mi? Ne Muhammed Emre?
İyi olmuş mu?
Çok güzel, çok yakışıklısın Rana. Süpermensin.
Oğlum ben daha değil. Şimdi
Rana çok heyecanlı. Şimdi Rana nasıl fotoğraf çekilecek onu göreceğiz. Çok da gülme. <laughs> Rana <laughs> böyle mi fotoğraf verdin? Gülerek.
एक minute ठहरो बेटे। Bak mikrofon bunu tuttum. ये थोड़ा सा ज्यादा ऐसे हो गया। Sen
Ben dışarı fotoğraflarımız çekildi. Hadi gel.
Şimdi olacak.
Ne şimdi? Şimdi mi çıkacak? Bu arada burada farklı fotoğraflar da çekilmiş bakın.
Bak burada da var. Çıktılar.
Çok güzel gözükmüyorlar mı? Evet, bizler geldik. Fotoğraflarımızı çektirdik.
Fotoğraf da alsaydın ya. Ben yanımda alacaktım.
Rana gidiyor şu anda işe. Başım dönüyor, bilmiyorum sıcaktan mı ne. Rana sağ olsun bize içecek aldı soğuk soğuk.
O bak bak bak.
Hangi?
Göster bir.
Tutuyorum ben diyorum sana.
Elimde benim içeceğim de var Rana. Ben ne yapayım?
Bir de benim de var.
Çabuk çabuk göster Rana. Bu Rana'nın.
Ya bu iyi çekmedim bence. Böyle yap.
Bence iyi Rana. Evet, Rana gitti işe.
Yok.
Sütümü kaynattım. Ev çok karışık dediğim gibi. Ondan sonra buralarını birazcık temizledim. Bulaşıklarımı yıkadım ama daha hala işlerim biter mi bitmez. Yani bakar mısınız şuranın haline? Şu çamaşır şeyin sepetin içindeki bütün oyuncakları çocuklar dağıttılar her yer her yerde. O yüzden daha da bir kötüyüm bugün. <laughs> Baş dönmesi falan yalan hepsi. Şimdi Firuze oradan düşmüştü, onu biraz sakinleştirdim. Muhammed Emre desen kendi halinde oynuyor. Nevresim takımı düzeltiyordum tam. Dedim ki vlog çekeyim. Fatma. Ariç Fatma. Ariç. Klonu dalo Sara. Ariç Fatma hala havuzun yanına gidiyor. Öyle yani buraları hepsi çok karışık. Çok dağınık. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama toparlayacağım her yerini inşallah. चलो डालो खिलौने में, टोकरी में। मैं आपकी वीडियो बना रही हूँ, आप अच्छी बच्ची हो ना। Şimdi Fatma içine girecek sepetin. Evet, bugünkü vlogumuzu nasıl buldunuz lütfen yazmayı unutmayın. Bizleri hangi şehirlerden ya da hangi ülkelerden izliyorsunuz onları da yazın lütfen. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Güle güle. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarınki inşallah gidiş vlogumuzu çekeceğiz. Sizler de izlersiniz. Güle güle. Güle güle Fatma. Şimdi Fatma hepsini temizleyecek. Bütün her yeri, bütün klone oyuncakları buraya Fatma koyacak. Görüşmek üzere. Güle güle.